Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki helikopter ve el bombası kazalarında yaralanan ve Van'daki hastanelerde tedavi gören yaralı askerlerden on biri gataya sevk edildi.
Erdoğan beni yukarı çık. Bir dakika. Hadi. Tamam,
Tamam, hastalar da burada.
Tamamdır. Kır abi. Göndereyim.
Kır abi.
Ben de gönderirim. Hamit Bey arar mı? Ben gönderirim. Abi yüz on iki abi yüz on iki sıkıntı yok.
Hasta benim yeğenim.
Nereye gidiyor şu anda?
Şu anda Gata'ya, Ankara'ya gidiyor.
Geçmiş olsun. Durumu nasıl şu anda?
Allah razı olsun. Gayet iyi, gayet iyi. Ee, ambulans uçakla Gata'ya götürüyorlar. Ufak tefek kırıkları var. Onları yapıp Allah razı olsun.
Allah şifalar versin.
Teşekkürler.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki helikopter ve el bombası kazalarında yaralanan askerlerin Van'daki hastanelerde ve asker hastanesinde tedavileri devam ediyor. Yaralılardan aralarında Yüzbaşı Barış Kırıcı'nın da bulunduğu on biri gece saatlerinde İl Sağlık Müdürlüğü'ne ait ambulanslarla helikopter filo komutanlığına götürüldü. Yaralılar burada hazır bekleyen askeri ambulans uçakla tedavilerin devamı için gataya sevk edildi.
Alalım oraya bağlı.
İçeri alalım. İçeri alalım. Evet abi.
Acı mı? Çok iyi, çok iyi. Problem yok. Vallahi
Bakarız abi. Şimdi
He geldi. Baba çıkayım mı?